Birinci soru işlem sorusu, hızlıca yapalım. Şimdi rasyonel sayılarda toplamada payda eşitleyeceğiz. Yani burayı 3 ile burayı 2 ile çarptığımız zaman yukarısı 3 bölü 6 olacak burası. Burası da 2 bölü 6, toplayınca 5 bölü 6 oldu. Aynı işlemi aşağıda yaptığım zaman burayı 3 ile burayı 2 ile genişlettiğim zaman burası 3 bölü 6, burası 2 bölü 6, 3 eksi 2'den 1 bölü 6 oldu payda eşit olduktan sonra. Bölmede birincisi aynen yazılır, ikincisi ters çevrilip çarpılır. 5 bölü 6 çarpı ikinciyi ters çevirdim 6 bölü 1'den burası ne olacak? 6'lar sadeleşecek tabii ki. 5 bölü 1'den 5 oldu. Cevabım D oldu. Geldik ikinci soruya. Şimdi ikinci soruda işlemi içeriden başlatacağım. Yani önce burada 3 ile 2'yi eşitleyeceğim. Payda eşitlediğimde ne olacak? 1 bölü 29 en soldaki kaldı. Eksi 1 bölü 5 eksi. Şimdi burası 3 bölü 6 oldu 1 bölü 2. Burayı 2 ile çarptığımdan 2 bölü 6 3 eksi 2'den 1 bölü 6 oldu. Daha sonra 1 bölü 29 eksi. Burada da şurada 6 ve 5'te payda eşitlersem önce ikisini eşitliyorum. Burası 6 bölü 30. Burası da 5 bölü 30 olacak. 6 eksi 5'ten 1 bölü 30 oldu. Ve son olarak şimdi burada 29 ve 30 ardışık, hemen burada yine payda eşitleyeceğim. Şurayı 30 ile şurayı 29 ile çarptığım zaman burası 30 eksi 29 bölü 30 çarpı 29. 30 eksi 29 1 yapar. 30 çarpı 29 da 870 yapar. Cevabım ne oldu? E oldu. Geldik üçüncü soruya. Şimdi burada devirli sayı var. Hemen devirli sayının rasyonel sayıya nasıl çevrildiğini hatırlayalım. A virgül B C diyelim. C'nin üzerinde çizgi olsun. Çizgi ne demekti? Bu sürekli devrediyor demektir. Yani aslında bu sayı şöyle gidiyor. A virgül B C C C C diye gidiyor. Hangilerinin üzerinde çizgi varsa onu sürekli yazıyoruz. Yani BC'nin üzerinde çizgi olsa BC, BC, BC diye tekrar edecekti. Şimdi bunu biz nasıl çeviriyorduk? Sayının tamamı ben söyleyeceğim. Eksi virgül yokmuş gibi düşünüyorum tabi. Devretmeyen kısım AB. Yani burada virgülü kaldırıyorum. ABC sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra devreden kadar 9, bir tane C devrettiği için bir tane 9, devretmeyen kadar 0. Bu şekilde bir çevirim var. Ve tabii ki pratik olarak 0 virgül A, tek A devrediyorsa sayının tamamı A eksi devretmeyen kısım 0 bölü virgülden sonra devreden kadar 9 olduğu için bunun pratik yolu A bölü 9 diyebiliyorum. O zaman şimdi bu işlemin sonucunu bulalım. 0,2 2 devreden bu ikinciye denk geliyor aslında. A bölü 9 2 eksi 0 bölü 9'dan 2 bölü 9 artı 3 bölü 9 ikincisi 0,3 çizgi artı üçüncüsü 4 bölü 9 bölü Bir de paydam var. Şimdi 1,1 devreden hemen şurada işlemi yapıyorum. Sayının tamamı 11. Eksi devretmeyen kısım 1 bölü virgülden sonrası kadar 9 atıyordum. Devreden kadar 9 pardon. 11 eksi 1 10 bölü 9 yaptı birincisi. İkincisi ise şurası zaten 8 bölü 9. Bu da ne yaptı? 18 bölü 9 yaptı toplayınca. Zaten yukarısı 2, 3 daha 5, 4 daha 9 bölü 9 yaptı yukarısı. Bölü 18 bölü 9. Yani 9 bölü 9 1'dir. 18 bölü 9 2'dir. 1 bölü 2 oldu cevabım. Geldik dördüncü soruya. Şimdi yine burada işlem var. İşlemimizi yapalım. Şimdi burada pratik payda eşitlemeden bahsedeceğim. A artı B bölü C dediğim şey, biz direkt şuraya bölü 1 yazıp C ile çarpmak yerine A çarpı C, yani burayı çapraz çarpıyorum, artı B diyoruz. AC artı B bölü C. Dolayısıyla ben burada yukarıdaki işlemden başlayacağım. 1 artı 1 bölü 3 demek. 3 kere 1 3 artı 1'den burası 4 bölü 3 yaptı. Daha sonra şurada 4 bölü 3 bölü 3 var. Yani birincisi aynen yazılır. Şu 3 bölü 1 ters çevirince 1 bölü 3. Şuranın tamamı ne oldu? 4 bölü 9 oldu. Yanında 1 var. Hemen şuraya yapayım işlemi. 1 artı 4 bölü 9. 9 kere 1 9 artı 4 13 bölü 9. Yani üst taraf tamamen 1 artı 13 bölü 9 buldum. Bölü 13 bölü 9 bölü 3 var. Bu da 1 artı 13 bölü 9 çarpı 1 bölü 3'ten 13 bölü 27. Yani şuradaki 3 bölü 1'i ters çevirince 1 bölü 3 ile çarpmış olacağım. Burası 13 bölü 27. Pardon, yanlış yazdım. 13 bölü 9'du. 13 bölü 27. Sonra payda eşitleyeceğim. 1 kere 27 27 artı 13'ten 40 bölü 27 bulunur. İşlemimin sonucu, yani cevabım A oldu. Geldik 5. soruya. Ahmet 1 bölü 5 artı 1 bölü 10 metrelik mesafeyi 3 tam 3 bölü 20 saniyede. Tabi şunu hatırlatalım. A tam B bölü C ne demek? A artı B bölü C şeklinde yazılabilir. Yani bu da payda eşitleyince pratik olarak AC artı B bölü C şeklinde yazılabilir. Şimdi burası mesafe ne kadar? 2 bölü 10 artı 1 bölü 10'dan 3 bölü 10 metre. Doğru mu? Ne kadar saniyede koşuyormuş? Yürüyormuş pardon. 3 artı 3 bölü 20 yani 63 bölü 20 saniye. 63 bölü 20 saniye. O zaman ben şöyle yapayım. Örneğin 1 metreyi kaç saniyede koşuyor diye bulayım. Gerisini daha rahat çözerim. Bu 1 metreyi Kaç saniyede koşacak? X saniye. O zaman ben şunu yapmalıyım aslında. Şimdi 3 bölü 10'u 1'e çevirmek için 3 bölü 10 çarpı 10 bölü 3 yaparım. Doğru mu? Yani 3 bölü 10 çarpı 10 bölü 3 metre. Burayı da aynı şekilde 63 bölü 20 çarpı 10 bölü 3 ile çarptığım zaman, iki tarafı da 10 bölü 3 metre çarptığım zaman burası 1 metre yapacak. Burası saniye türünden ne olacak? Şurayı sadeleştireyim. 2. Şurası da 60 bölü 3 21. 21 bölü 2 saniyede alıyormuş. 1 metreye çevirdim işlem kolay olsun diye. Bana neyi soruyor? 1 bölü 3 artı 1 bölü 5 metre. Şurayı 5 ile şurayı 3 ile genişlettiğim zaman 8 bölü 15 metre. 8 bölü 15 metrelik mesafeyi ben 1 metreyi 21 bölü 2 saniyede koşuyorsam, yürüyorsam 21 bölü 2 ile çarparım 8 bölü 15 metreyi bulabilmek için. Bunu çarptığım zaman şöyle yapalım. 3'e böldüm 5, 21'i 3'e böldüm 7. 8 kere 7 56. Paydam da 5 kere 2 10. 56 bölü 10 da 1 virgül kaydırabildiğim için burada ondalıklı olarak yazıyorum. Yani 5,6 saniye olur. Cevabım A olur. Yani direkt 1 metreye çevirdim. Sonra bunu ne yaptım? Bana verdiği metreyle yani 8 bölü 15'te çarptım saniyeyi ve sonucu buldum. Evet, geldik 6. soruya. Şimdi burada x verilmiş. 1 bölü x sayısı hangi değerle çarpılırsa sonuç bir tam sayı olur diyor. Burada o zaman önce x'i bir bulalım. 2, 3, 4, 12'de eşitlenebildiği için en küçük. Şurayı 6 ile, şurayı 4 ile, şurayı 3 ile çarptığım zaman x dediğim sayı 6 artı 4 artı 3'ten 13 bölü paydam da 12 oldu. Bu x bölü 1. Benden 1 bölü x demiş. Yani bunu ters çevireceğim. 12 bölü 13. Şimdi diyor ki bu hangisiyle çarpılırsa tam sayı olur. O zaman bu 12 bölü 13'ü bir x diye, a diye bir şeyle çarpıyorum. Bunun sonucu b gibi bir tam sayı olacak. Buradan a'da demek ki 13'ün katı bir şey olmalı ki payda gitsin. Çünkü paydanın gitmesi lazım bunun tam sayı olabilmesi için. O zaman işlemleri yapalım. Şurası nedir? Aslında bu 4 artı 1 bölü 3'tür. Bu ne olur o zaman? 13 bölü 3 olur. Bunu şimdi 12 bölü 13'ü yani 1 bölü x'i 13 bölü 3'te çarptığım zaman bunlar sadeleşir. Aynı zamanda 12 ile 3 birbirine bölündüğü için yani 3 12 bölündüğü için bu 4 olur. Bu oldu. Şimdi bu 12 bölü 13'ü ben 3 bölü 13 ile çarparsam bu 36 bölü 169 olur. Zaten tam sayı olmayacağı belli. Şuraya bakalım. 325 bölü 100'dür burası. Şimdi bu x'i bununla çarparsam yani 12 bölü 13 ile bunu çarparsam olur mu bakalım. Burada 325 13'e bölünür. 325 13'e bölünür galiba. Yani bölünür dedim ama iki defa var. Burası 26. 32'den 26 çıktı. 6. 65'te 5 defa var. Yani şurayı sadeleştirdiğim zaman 25 yapıyor. Zaten şurada da 25 bölü 100 dediğim şey 25 ile sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 4, 12 bölü 4 de 3 yapar. Bu da tam sayı geldi. Ama 12 bölü 13'te bunu çarptığım zaman tam sayı olmadığını rahatlıkla görebilirim. 4 bölü 13 kalıyor. Bu da gitti. Yani 1 ve 3 ile çarpılırsa tam sayı olur. Cevabım B oldu. Geldik 7. soruya. Şimdi burada x ve y verilmiş. Önce bir x ve y'yi bulalım. X ve y'yi bulalım. X dediğim şey. Şimdi burası 5 eksi 2'den 3 bölü 5. Şu bölü var. Önce şurayı bir düzenleyeyim. 1 eksi 2 üzeri eksi 2 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 olur o da. Payda eşitleyince burası 3 bölü 4. Tabi bölü olduğu için ben bunu çarpı 4 bölü 3 diye yazacağım. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevirip çarpılır. Dolayısıyla burası 3'ler sadeleşeceği için x dediğim ne geldi? 4 bölü 5. Şimdi buradan y'yi bulalım. Şurası 1 bölü 2 2 üzeri eksi 1 artı 1 bölü 3. Burada çapraz çarpıp payda eşitleyebilirim. 3 artı 2'den 5 bölü 6. Bir önceki sorularda da bu işlemi yaptık. Burası da 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3'ten. Bu sefer 3 eksi 2'den 1 bölü 6 oldu. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrildiği için, ters çevirip çarpılacağı için paydalar aynı olduğu için pratik olarak sadeleştiririm. Burası ne oldu? 5 oldu buradaki cevabım. Dolayısıyla şimdi x dediğim kaç? 4 bölü 5. Y dediğim kaç? 5. Z diyor. Bir de çarpı z var. Ben bunun ne olmasını istiyorum? Tam sayı olmasını istiyorum. Burayı sadeleştiriyorum zaten. 4z'nin tam sayı olmasını istiyorum. Z en küçük diyor. Çünkü z tam sayı olmak zorunda değil. Z de 4 böleni olduğu zaman, yani z'yi 1 bölü 4 aldığım zaman 4 çarpı 1 bölü 4'ten ne olacak? Bu 1'e dönecek. Zaten en küçük pozitif tam sayı elde etmiş olurum. Zaten benden istediği şey bu aslında. En küçük pozitif tam sayı olmasını sağlayan. Yani bunu 1'e eşitleyeceğiz direkt. 4z'yi 1'e eşitlediğim zaman buradan z'nin 1 bölü 4 olduğunu çok rahat bir şekilde bulabilirim. Geldik 8. soruya. Şimdi burada A, B, C, D sayılarının kaç tanesi 0-1 aralığında yer alır demiş. Hemen işlemlerimi yapayım. 5 bölü 2 birinci kısım. İkincisi 5 eksi 1'den 4 bölü 5. Burayı sadeleştirdiğim zaman 5'ler gidecek. 4 bölü 2 2 yapar. Bu olmadı. Çünkü 2 1'den büyük bir değer. Şurası 3 bölü 4. Şimdi şurası 1 eksi 1 bölü 2. 1 bölü 2 yapar. 2 eksi 1'den. Bölü olduğu için çarpı 2 bölü 1, yani çarpı 2 bölü 1 diyeceğim. Burayı sadeleştirdiğim zaman 6 bölü 4 olacak direkt çarptığım zaman. Yani 3 bölü 2 olur bu işlemin sonucu. Bu da olmadı. Birden büyük bir değer oldu. Aşağıyı toparlayalım. 2 bölü 3 payda eşitliyorum burada. 3 eksi 5'ten eksi 2 bölü 3 olacak. Bu da 0 oldu. Eşitlik olduğu için bu olur. Tam 0 oldu.
Aşağısı da 1 eksi 4 bölü 11 pardon. 1 eksi 4 bölü 11 yani 11 eksi 4'ten bu da 7 bölü 11 olur. 7 bölü 11, 11 bölü 11 yani 1'den küçük 0'dan büyük olduğu için bu da oldu. O zaman iki tanesi bu aralıkta yer alır diyebilirim. Geldik 9. soruya. Şimdi burada üslü sayılarla ilgili küçük düzeltmeler yaparak soruyu çok rahat çözeceğim. Nasıl yapacağım bu işlemi? Şimdi buradaki 9 üzeri 3. 9 3'ün karesi, bir de bunun 3. kuvveti var. Biz bunu 3 üzeri 6 diye yazabiliriz. Yani şurayı 3 üzeri 6 diye gördüğüm zaman payda eşitliyorum burada. 3 üzeri 6 eksi 1 bölü 3 üzeri 6 oldu yukarısı. Aşağısı da şimdi 3 üzeri 5 ile 3'ü çarptığım zaman 3 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 5, tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayacağım. Aşağısı da 3 üzeri 6 eksi 1 bölü 3 üzeri 5 oldu. Ne yapıyorduk şimdi bölmede? Payı yani birinciyi aynen yazıyorduk. 3 üzeri 6 eksi 1 bölü 3 üzeri 6 çarpı ikinciyi ters çevirip çarpıyorduk. Yani 3 üzeri 5 bölü 3 üzeri 6 eksi 1 olur ters çevirdiğimde. Bunlar çarpma durumunda olduğu için 3 üzeri 6 eksi 1'ler sadeleşecek. 3 üzeri 5 bölü 3 üzeri 6. İster bunu direkt 5 ve 6'yı sadeleştirebilirim. Çünkü aşağıda 3 üzeri 5 gittiği zaman 1 bölü 3 kalır. Ya da 6'yı yukarı atarım. 3 üzeri eksi 1 1 bölü 3 yapar. Burada sadeleştirdim ben direkt. Aşağıdan 5 tanesi giderse bir tanesi kalır. 1 bölü 3 olur. Buradaki cevabım A olur. Geldik 10. soruya. Şimdi burada sayı doğrusu 0-1 aralığı 8 eşit aralığa bölünmüş. O yüzden 1 bölü 8 1 bölü 8 olacak. 1'i toplam 1 birim. 8'e böldüğüm zaman her bir aralık 1 bölü 8. Yani şurası 1 bölü 8, 2 bölü 8, 3 bölü 8 diye gideceğim. 4 bölü 8. A dediğim o zaman 5 bölü 8. A'yı 5 bölü 8 olarak yazdım. Diyor ki hangisiyle toplanırsa sonuç tam sayı olur. Tabi buraya baktığım zaman bunların paydaları hep 1000. Yani burası 2375. Virgülden sonra 3 tane sayı olduğu için aslında bunu 1000'e bölmüşüm. Çünkü her sola gittiğimde bir sıfır atıyordum paydaya. Burası eksi 1625 bölü 1000. Aşağısı da 1125 bölü 1000. Şimdi o zaman bunun paydasını 1000 yapmalıyım. Yani bunu da ondalıklı yazmalıyım. 8'i ben 125 ile çarparsam bu olur. Burada sadeleştirme yapmıyorum. Çünkü 8 çarpı 125 1000 yaptığı için 25 çarpı 125 çarpı 5 625 bölü 1000. Şimdi diyor ki hangisiyle toplanırsa, yani bunlara 625 bölü 1000'e eklediğim zaman hangileri tam sayı olur diyor. Ekleyelim. 2375 artı 625 3000 yapar yukarısı. 3000 bölü 1000'den bu 3 yaptı. Tam sayı oldu.
Şuraya ekleyelim yine. Eksi 1625 artı 625 bölü 1000. Eksi 1625 artı 625 eksi 1000 yapar pay kısmı bölü 1000'den. Bu da eksi 1 yapar. Bu da tam sayı. Benden tam sayı olmasını istiyor. 1125'e A'yı eklediğim zaman, yani 625 bölü 1000'e eklediğim zaman 1125 artı 625 1750 yapar. 1750 bölü 1000 yapar bu. Bu tam sayı değil, bu belli. Dolayısıyla 1 ve 2 oldu. Cevabım ne oldu? C oldu. Geldik 11. soruya. Şimdi bu soru gayet güzel bir soru. Zor gibi gözüken ama aslında o kadar zor olmayan bir soru. Burada 0-1 aralığı eşit parçalara bölünmüş. O zaman her bir parçaya x birim diyelim burada. Şuralar x, x, x oldu bu eşit parçalara. Burada m dediğim sayı, bunlara karşı gelen sayıları bulalım. 0'dan 2x birim ilerlemişim. M dediğim 2x. N dediğim sayı ise 1'den ne olmuşum? 3x geri gitmişim. 1 eksi 3x. Ya da bunu n artı 3x eşittir 1 şeklinde. Yani n'ye 3x eklediğimde 1'i bulmuşum şeklinde düşünebilirim. Ben burada x'i bulabilirim çünkü bana m'yi vermiş. M dediğim sayı 0,101, yani 101 bölü 1000 demek bu. 101 bölü 1000 demek m. Ama ben bunu şimdi 2x ya bu. Sonuçta ben virgülden sonra istediğim kadar sıfır atabilirim. Sayıyı değiştirmek için. Yani 101 bölü 1000'i ben 1010 bölü 11 diye yazabilirim. O zaman 2x'i şuradan 1010 bölü 10.000 diye yazıyorum. Önce rasyonele çeviriyorum rahat görmek için. 1010 bölü 10.000 ise ne yapacağım burada? Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman şuraları sadeleştireceğim. X dediğim sayı 1010 bölü 2 ne yapacak? 1012'ye böldüğüm zaman 505 bölü 10.000 yapacak. Paydam 10.000'di zaten. 505 bölü 10.000 ne demek 10.000? 4 tane sıfır olduğu için 4 virgül sola gideceğim. Yani 0,505'ten 4 virgül sola gidersem 0,505 geliyor. Bu şekilde. Bana 3x lazım. Bunu 3 ile çarpacağım. Yani 505 bölü 10.000'i direkt 3 ile burada da çarpabilirdim. 1515. 505'i 3 ile çarptım. Bölü 10.000. Şunu şöyle yazabilirim. Bu da ne demek? 1515 bölü 10.000 0,15 15, yani 0,1515 oldu. Dolayısıyla artık buraya yazabilirim. N artı 0,1515 demek 1515 bölü 1000 demek. Hatta direkt şöyle yazayım. 0,1515 diye yazayım. Tamam. Bu ne demek? Bunu 1'e tamamlayacağım. Yani 1515 bölü 10.000, bunu neyle toplarsam 10.000 bölü 10.000 yapar. Yani 10.000'den 1515'i çıkaracağım. O da 8485 yapar. Yani 8485 ile 1515'in toplamı 10.000 yapar. 10.000 bölü 10.000 de 1 yapar. Virgülden sonra 4 basamak olduğu için. Dolayısıyla cevabım ne oldu? A seçeneği oldu. Geldim 12. soruya. Şimdi burada bir dezenfektan kutusu verilmiş ve eşit aralıklara bölünmüş ve bir kısmı dolu olarak verilmiş. Şimdi demiş ki her bir kişinin tek kullanımında dezenfektan miktarı 0,25 milim azalmaktadır. Bu bilgiyi kullanacağım. Her kişi dezenfektandan tek sefer kullanmıştır. Her kişi kullanmış ve tek sefer kullanmış. Tamamı 500 milimmiş. Şimdi pazar günü kursa 25 kişi giriş yaptığına göre kalan dezenfektan miktarının başlangıçtaki miktara oranı. Şimdi şuradan başlayalım. Kutunun tamamı 500 milimmiş. Peki kutuya baktığım zaman kaç parçaya bölünmüş kutu? 1, 2, 3, 4. Her biri 4. Şöyle 8, 12, 16. Demek ki her bir birim şurası toplam 500 milim vardı. Bunu 16'ya böldüğüm zaman 500 bölü 16, yani 4 ile sadeleştirdiğim zaman 125 bölü 4 milimmiş. Bu neresi? Her bir birim. Şurası 125 bölü 4. Peki içinde olan dezenfektan ne kadar? Şuranın tamamı 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman 6 çarpı 125 bölü 4'ten burası 750 bölü 4 yapıyor. Bu elimde olan dezenfektan. Bu dezenfektan diye yazalım şuraya. Dezenfektan elimde olan bu. Yani şu dolu olan kısım 750 bölü 4'müş. Tamam. Şimdi burada ne diyor? 75 kişi giriyor ve her biri kullanımda 0,25 azalıyor. O zaman 0,25 demek ne demek bu arada? 25 bölü 100 demek. O da 1 bölü 4 demek. 75 kişi var. 75 kişi var. 75 çarpı 1 bölü 4'ten 75 bölü 4 ne olur? Dezenfektan gider. Benden neyi istiyor burada? Kalan dezenfektan miktarının baştakine oranı. Yani şunu istiyor benden. Şimdi başta ne vardı? 750 bölü 4 vardı. Buradan 75 bölü 4'ü kullanıldı. Bu kalan dezenfektan miktarı. Baştaki 750 bölü 4'e oranı istenmiş. Yani aslında şöyle yapabilir miyiz? 750 bölü 4'e işlem kolaylı olsun diye 75 bölü 4 bunun onda biri olduğu için şuna eğer 1 dersem, 750 bölü 4'e 1 dersem 75 bölü 4 bunun 10'a bölünmüş hali 1 bölü 10 olur. Bölü paydan 1 olur. Ya da işte 750 bölü 4'e 10x derim. 75 bölü 4 x olur. Aynı işlem. Demek ki benim işlemimin sonucu buna döndü. Yani gidip burada 750'den 75 çıkarıp sadeleştirme yapmayacağım. 1 eksi 1 bölü 10, 9 bölü 10 bölü 1'i var zaten. Cevabım 9 bölü 10 oldu. Gayet güzel bir soru.